Sandal smokinini giydi, papyonunu taktı, ardından da sevgilisi Emina ile yaşamını birleştirdi. İşte nikah töreninden ilk görüntüler ve çiçeği burnunda damat Musti'den özel ata çok özel açıklamalar.
Alacağım aklını hey melek yüzlü, cennetteki tek günahkar ben olsam da.
Emina'sıyla evlenip muradına eren Mustafa Sandal mutluluğunu özel hatla paylaştı. Smoking giydi, papyon taktı.
Kalacağım aşkına yetmese de ömrüm.
Düğünden ilk görüntüler sadece özel hatta.
Zaten konuşuyorduk, düşünüyorduk. İkimizin doğum gününün ortası.
Sürpriz nikahı anlattı. Mustafa Sandal muradına erdi. üç yıldır birlikte olduğu Emina'sıyla Boğaz'a nazır bir otelde evlendi.
Gel aşkım gel, gel dünyam karışsın, hadi vur kalbimden, vur baştan acıtsın.
Ünlü çiftin yalnızca yakın akrabalarının katıldığı düğün büyük bir gizlilik içinde yapıldı. Basın mensuplarının dışarıda bekletilip içeri alınmadığı gecede korumalar medya için adeta etten duvar görevi üstlenmişlerdi. Emina kendi isminin baş harflerini taşıyan arabayla gelirken kapıda ufak bir tartışma yaşanıyordu. Tartışma çıktı.
Şuradan şuradan çekiyor. Tamam.
Tamam, buradan.
Beyler buradan. Abi şurada dur. Arkadaşlar fazla gitmeyin abi. Fazla gitmeyin abi. Basına kapalı arkadaşlar.
Ya ne oldu?
Basına kapalı ya.
Davet kapalı.
Dur abi. Beyefendi.
Sınırlı sayıda konuklar geceye tek tek gelirken dedesi Hüseyin İleri ve anneannesi de Musti'yi yalnız bırakmamıştı. Sadece yakın akrabalarının katıldığı düğünde Musti ilk kez smoking giyip papyon takmıştı ve mutluluktan uçuyordu ünlü popçu.
Emina'nın duyguları nedir? Veya senin duyguların nedir?
Ha, e tabii ki mutluyuz. Tabii ki çok.
Peki üç yıl sonra evlenmek için niye böyle ani bir karar vermişti acaba ünlü çift?
Üç yıl sonra nasıl böyle bir şey karar verdiniz?
Doğum günlerini ortalamışlar.
Zaten konuşuyorduk, düşünüyorduk. İkimizin doğum gününün ortası işte. Benim doğum günü on bir, on iki, on bir. İşte e, tam ortasında şey yaptık yani.
İkisinin de uğurlu rakamı on üçmüş. O yüzden o günü seçtiklerini de itiraf ediyordu Musti.
on üç rakamının bir olayı var mı? Gazetede bir şey çıkmış.
on üç benim rakamım.
Ha, on üç senin rakamı. Emina'nın rakamı.
O da on üç. Bir de oğlak, ikimiz de solak.
Tebrikler, mutluluklar.
Alacağım aklını hey melek yüzlü, cennetteki tek günahkar ben olsam da.